Merhaba, kuzenimin doğum gününe hazırlanıyorum. Üstümü giyip geliyorum. Evet, böyle oldu. Ve e, doğum günü kızını da göstermezsek olmaz. üç. Dön. Böyle. Çok güzel bir elbise.
Girme odama. Ama halka olarak takabilirsin bence.
Çok güzel oldu. Şimdi hemen genç saçımı falan yapmadım. Onları da yapıp geliyorum. Evet, şimdi saçımı düzleştireceğiz. Kamerayı kalktığım yerde bayağı ama bayağı kötü. Bu arada Allahu Ekber. Allah'ım. Şu an kurutma makinesini çekemem. Ay, saç kurutma makinesini. Yoksa tabletim düşer. <laughs> Şimdi saçımı düzleştireceğiz. Later. Later. Aa, çekmem gerekiyor. Arkadaşlar, kamerayı şimdi başka bir yere... Ne? Şimdi kamerayı başka bir yere yerleştirip geliyorum. Tablete sakın dokunma, düşer.
İpek hediye aldı mı?
Bilmiyorum. Şimdi e, kameranın yerini değiştirip geliyorum. Evet, bura oldum, inşallah düşmez. Allah'ım, şu an çok korkuyorum. Tabletin yerinde durmak istiyorum. Çünkü daha bu iki gün önce alındı. Şakam yok. Tableti tutalım bir yandan. Tamam, iyi mi düşmüyor ya burada? Bilmiyorum ki. Şurası ıslak değilse oraya katayım. Orada bir şey olmaz herhalde. İyiyim, okey. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şimdi saçımızı yapalım. Şimdi saçı yapacağız. Buraya buradan durayım. Şimdi saçımızı yapalım. Saçımızı yapalım. Ne diyorum? Saçımı açayım bu sırada. Tam da gözükmüyor kamerada. Şuraya geçeyim. Allah. Şurada dursun. O sırada ben de ortadan ayırayım saçımı. Çünkü <laughs> şurası fena dolaşmış. Bu ne? Çok kötü. Her neyse, düzleştirince Allah'ın izniyle geçecek. Şimdi başlıyorum. Isınmış mı? Isınmış. Zaten yüksek derecede yüz doksan. Aa, benim senin saçın zaten düz, niye düzlüyorsunuz derseniz daha net böyle düz olsun diye, daha böyle tatlış, şirin, çok güzel olsun istiyorum.
Sadece şurayı hafiften doğum günü kızı e, kıvırcık yapma dedi de şurayı da yapsam güzel. Diğer yerler düz, merak etme. Doğum günü kızı. Yani kuzenim, canım kuzenim. Bu tarafı düzleştirdim. Şimdi bu tarafa da aynısını yapacağız. Çok beğendim çünkü. Evet, saçımı yapıyoruz bugün de. Şimdi şu öne gene bir kıvrık vereceğiz. Evet. Oldu mu ki ya? Allah hiç olmamış. Şöyle mi? Böyle yaparsak güzel oluyordu. Bu aklıma geldi. Gene de çok tutmadığı için. Yok, yanlış tarafa bak. Daha biraz da. Evet, saçımı yapıyorum. Bu tarafı birazcık daha mı kıvırsam? Bu tarafa bayılıyorum. Bu tarafı yapmaya. Çok güzel oluyor. Çok güzel oldu bir kere. Bu tarafaydı değil mi? Hadi bozulmadan çok güzel bir şekilde yapalım. Oğlum olmuyor. Şurayı alıyorum artık. Allah, elim yandı. Elimi ona değdirmedim ama yeni düzleştirdiğim o sıcak yere değdirdiğim için çok kötü. Allah, bu tarafa da değildi ki. Çok sıcak ya. Tut. Olmuyor. Hiç olmadı bu arada. Haydi. Gene yaktım.
Elimi yakıyorum sürekli. Allah'ım. Düzgünce şu saçımı yapmak istiyorum. Biliyorum siz de öyle istiyorsunuz. Hemen saçımı yap. Yap diyorsunuz büyük ihtimalle. Şu an bozmadan yapacağız. Ne de imkansız gibi bir şey o işte. Buraya kadar getiriyoruz. Ondan sonra böyle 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 kıvırıyoruz. Aman olsana. Cidden artık. Şurayı yapayım. Tamam. Çok fazla yapmayacağım. Tamam. Şimdi tableti oradan çekelim. Buradayım bu arada. Tamam. Şimdi birazdan görüşürüz. Düzleştirdik mi, kıvırcık mı yaptık bu arada belli değil. Şöyle biraz şöyle yapalım. <gasps> Ödüm koptu tablet düşünce. Pek güzel olmadı, evet, farkındayım. Şu an farkına vardım. Her neyse, sıkıntı yok. Darılmayın nerede? Hadi makyaj yapalım arkadaşlar. Makyaj şu an en önemli şey olabilir. Evet, ne yapacağım bilmiyorum. Bundan sürmekle başlayayım. Daha çok katılaşmış. Ben bunu süremem ki. Ay, hiç süremem. Biraz süt düzeltir mi? Bilmiyorum hiçbir şekilde. Birazcık daha mı katsam iyiymişim. Ay çok güzel. Dey babe. İpek. Dikkatli geç, gözükmek geçeceksen. Gözükmeni istemiyorum açıkçası. Tamam, gözükmüyorsun, gözükmüyorsun. Dolabın falan da gözükmüyor. Şöyle arkadaşlar, pek olmasa da kendim yaptım. Ben bunu böyle yapmak amacına kullanıyorum. Pek de olmuyor. Olmasını çok istemiyorum zaten. Of. Chucky, neredesiniz? Şu an temizlemek bir şey bulamıyorum. Bu muydu?
Neden sıkıyorsunuz derseniz, bunun amacı öyle, kendim yapıyorum böyle ve daha güzel ve daha hoş oluyor yani. Yaptığım şey de öyle olması gerekiyor. Evet. Şu an kameradan yapıyorum. O yüzden ne yaptığım hiç belli olmayabilir. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Geliyorum. Geldim. Aradığım şeyi bulamamakla karşılaştım. Şu. Hı? Ay bu ne? Şöyle bir şey yapıyorum. Ben bunu şuralarıyla fazlalıkları alıyorum. Ve azıcısı çok güzel oluyor. Süngerin yok mu diyeceksiniz. Bu bir sünger. Yani süngerim var ama bu başka bir şey olarak kullanıyorum bunu. Bol bol süreceğim. Tamam, bu bu kadar yeterli. Allah'ım. Allah'ım. Çok güzel bir kıvam ve renk yapıyorum. Ve yüzüme çok yakışıyor. Onun için bunu seviyorum. Of, ne güzelleştirdim, gördünüz mü hemen. Çıt pıt diye. Ben muhteşem. Bunu sürdükten sonra güneş kremi sürülür. Sen güneş kremi var ayrıca. Yani ama süreceğim. Fazla sürdüm şu an. Ne gitti. Zaten bunda karışmıyor. Çok az. Onu hiç böyle olmuyor bile. Böyle daha güzel ve hoş makyajım oluyor. Böyle bir makyaj yapacağım yani. Bu seferki makyajım da böyle olsun istiyorum ama yüzüm yumuşacık oluyor böyle, çok güzel. Yüzüm, yüzümle falan oynayabilirsiniz. Kayacağım. Şimdi Onu yapsam pembe e, şöyle şurmalar kapatacağım var. Yapmayayım. Çok da gerek yokmuş gibi hissediyorum şu an ona. Ama normalde <laughs> he. Normalde o benim için her şeyim. Ya da neden ondan önce yapıyorsunuz derseniz. Böyle onu geçiriyor. Ruju böyle geçiriyor. Taşarsa o yaptığım şey. Ve çok güzel duruyor. Kozmetik diye buna derim. Siz? Herkes biliyorum ki sabahlama vlog bekliyor. Gelecek. Sıkı durun, gelecek. Taşta ilerim, hatta bilerek taşıyorum. Çünkü hoşuma gidiyor. <laughs> Şimdi şöyle bir şeyim var. Burası ya. Böyle yumuşacık onun arası. Bunu yapacağım. Çok güzel. Şimdi rujun o kadar mı demeyin. Asla. Birazcık şundan süreceğim. Daha süreceklerim var dudağıma. Açıkçası. Hiç olmadı ya. Ne olmadı diyeceksiniz. Küpemle kombinim falan rujumla, makyajımla pek olmayacak. Her neyse, şimdi parlatıcı süreceğim de kapağını açamadım, bekleyin. Gloss değil bu, parlatıcı dudak. Ha, gloss gibi. Kiko Gloss da süreceğim birazdan. Ay çok mu sürmüşüm? Dağıtamadım şu an. Neyse ki bulaşıcı bir şey yok. Renk değişti biliyorum. Şimdi ondan sonra hafif fazla sürdüğü için diplerine. Çok güzel.
<laughs> Açıl. Açılmıyor. Ha, açıldı. Dudak kalemi. Şimdi süreceğim yani tam dudak kalemi olarak kullanılıyor çünkü. Çok güzel dudaklarım var bu arada. Hmm, nerede ya? Ne süreceğimi şu an şaşırıyorum. Bunu mu sürsem, şunu mu sürsem, şunu mu sürsem, bunu mu sürsem. Makyajdan sonra oje var. Mavi bir küpe falan. Mavi oje. Şimdi eşyalarımı alıp geliyorum. O muazzam şeylerim geldi. Kiko bile var. Kiko Glass. Şimdi ilk önce e, da bunu geçeceğim. Çok az değil.
Benim tüm yapım geldi.
Merhaba. İpek gelmiş. Ay pardon, İnce ablam değil. Kiko Glass'tan önce böyle ne? Allah. Heh. Çok güzel bir şey. Çok güzel. Çok güzel bir ürün, çok güzel. Bundan süreceğim. Rengim uyumlu değil. Ay kapatıcı sürmedim. Hemen kapatıcı alıp geliyorum. Kapatıcımı sürdüm. Nerede? Geçme sakın. Nerede? Dart, süngü, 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 süngü. Şunu birazcık şöyle yapacağım. Bir tarafını böyle, bir tarafını böyle kullanacağım. Bu aslında kumaş ama çok güzel dağıtıyor. Bu makyajımda kullanmayacağım açıkçası.
Benim gözüktüğüm yerleri kır.
Hmm, kırparsam kırparım. Belki oraya emoji yapabilirim. Sen biliyorsun ya yapıp silmeyi. Ben bilmiyorum ama sen yap. Ablamın gözüktüğü yerleri emoji ile kapatacağız. Hmm, ne yapacaktık unuttum. Hmm, anlık sürelim. Anlıksız olmaz. Anlık sürelim. Highlighter sonradan. Ben çok abartı makyaj yapmıyorum. Size öyle geliyor. Çok şey kullandığımdan ama aslında bir şeye o kadar şey kullanıyorum ve ne bileyim. Yüzümü teni çok açık gösteriyor. Kamera gösteriyor yani. Buramla şey değil. Buram koyu buram alakası yok. Ay kameradan başka kamerayla da bakacağım.
Bu kamera beni daha güzel gösteriyor ama daha açık tenli, daha güzel. <laughs> Burada fark neden kamera, başka kameraya bakacağım diyeceksiniz. Burada fark edemiyorum ne kadar anlık sürdüğümü. Hemen dağıtmaz çok kötü oldu. Orayı dağıtmazsam bok gibi olacak. Ve olmaya geçiyor bile. Anlık sürmek var ya. Çok severim anlık. Anlık. Hatta sürmeyi de çok severim ama bu sefer beşer, başaramadım sanki. Dağıtmaya çalışıyorum. Dağılmıyor. Böyle yapayım. Neyse. Şuraya da hafif geçeceğim. Çünkü neden olmasın ki yani. Ay bu çok renk veriyordu. Kamerada böyle gözüktüğüne bakmayın. Çok renk ve çok dolu bir şey gösteriyor. Çok güzel. Ama şimdi unutmayın ki çok güzel gösteriyor. Daha iyi oldu. Ay bu sefer de çok güzel sürdüm. Bana olmadı bu sefer de. Aa. Yetemedim, yetemem. Veri geçemedim.
İki dakika şunu kullanmam lazım.
Bekle. Highlighter'dan da ekliyorum şimdi. Çok
Lan çok pembe oldu.
tam düzeltirim.
Turuncu.
Biraz kahverengi. Ben göremiyorum ki ya. Nereye süreyim?
Değil. Diğer taraftan da oraya sür.
Ya işte bu. <laughs> Ama bu kamerada çok güzel gözüküyor aslında. Ama bu kamerada çok güzel gözüküyor. Geçiş yapacağım. Tablete büyük ihtimalle. Tablete geçiş yapıp geldim. Evet. Zaten tabletteydim. <laughs> Şimdi Kiko Gloss'tayız. Şöyle bir A S M yapalım Kiko'ya. Tırnağım yok ki anasını. Dursun. Şurada kapatayım. <laughs> Onun bir tanesini alayım da yapayım. Oğlum yirmi bir dakika olmuş, söylemiyorsunuz ya.
Şu makyajım bitti mi? Hayır, bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez. <laughs> Zaman Light. Allah şey ne yaptım? Neyse. Buna şimdi yerine bırakalım. Şimdi şimdi gelin. Hatta buraya getirin bunu bakın. Makyajımı tamamen bitirip geliyorum. Son halim değil dermişim. Hmm. Son halim. Biraz solgun gösteriyor ve kötü gösteriyor kamera ama çok güzel oldum kız. Maskaramı kadar. Şimdi gidelim Elif'le. Haydi. Şu an gidiyorum. Malzeme alacağız. Aa. Şimdi yapmışım. Kraliçe. Evet, ben geldim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu bitirsem mi ya? Çok erken hazırlandım. Çok da erken değil de. Arkadaşlar şimdi videomuz bu kadar olsun. Ben birkaç bir şeyler daha paylaşırım. Yarına gidecek bu video. Ama şimdi bugün görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görürsünüz. Bugün çünkü kısa olarak da paylaşacağım. Desler tabletimi götüreceğim galiba. Bay bay.